Buraya alüminyum folyo kabartma yapacağız. Folyo kabartma yapmadan önce istediğimiz güzel bir deseni seçiyoruz. Stencil'ı buraya yerleştirdim. Rölyef pastayla kabartacağım. Ortasına rölyef pastayı koydum. Spatulamın ağzı hafif yukarıya bakarak yaptığınızda hem stencil'ınız kalkmaz hem de desen şekli güzel çıkar. Burada çok ince yapmıyorum rölyef pastayı. Çünkü alüminyum folyoyla kabartma yapacağız. Bize biraz daha kabarık lazım şekil. Son bir kez düzeltiyorum. Yavaşça kaldırıyorum. Kabartmadan önce rölyef pastamızı sürdük, kurudu. Şimdi dekopaj tutkalını süreceğiz. Rölyef pastamızı zımparayla düzelttik. Zımparaladıktan sonra tutkalımızı sürüyoruz. Tutkalı burada biraz bol sürüyorum. İyice aralarına girdiriyorum. Şimdi folyoyu üzerine bıraktım. Ortadan dışa doğru bastırarak desenin yüzeye çıkmasını sağlıyorum. Hiçbir şey olmaz. Folyomuz yırtılmaz. Bozulan yerlerinizi tekrar düzeltebilirsiniz. Folyomuz da kurudu. Şimdi patina zifti ile eskitmesini yapacağız. Bir miktar patina ziftini bardağa koydum. Hemen birazcık tinerle inceltiyorum. Zemindeki renk tonunun koyuluğu sizin içerisine koyduğunuz ziftle alakalı olacaktır. Zifti ne kadar çok koyarsanız renginiz o kadar açık olur. Ne kadar az koyarsanız da o kadar çok koyulaşır. Karıştırmaya çubuk var ya.
Nefes.
Dur dur. Ziftle tineri yüzüne sürdük. Çok hafif kurumasını bekledik. Şimdi e, kuru nemli bir bezle sileceğiz. Renginin ne kadar açık olmasını isterseniz o kadar silme işlemi yapmanız gerekir. Çok hafiften, hiç bastırmadan bezi çekiyorum. İki yönlü çekiyorum ki her yerden eşit miktarda silme yapabileyim.
Bu koyuluğu sizin göz zevkinize bağlı. Dilediğiniz kadar açık, dilediğiniz kadar koyu bırakabilirsiniz. Şu aralarda çok kaldı. Onları hemen bezin ucuyla hafif alabilirsiniz. Böylece ziftle eskitmeyi de yapmış olduk.